Kollarından başlayalım.
Oyuncağın ne?
K. Robot trenlerdeki K. Biliyorsunuzdur, izleyenler biliyordur. Mavi tren K. Tren yapılışını bir sonraki videomuzda yapacağız. Ee, tren yapılışını bilmeyenler de bir sonraki videomuzda anlayabilir. İşte oyuncağımızın diğer hali böyle. Robot hali böyle. Şuralarını neden yapmışlar söyleyeyim. Şöyle ayaklarını çeviriyorsunuz. Sonra da şöyle şuraya takıyorsunuz. O yüzden orayı yapmışlar. Yani alanlar çok güzel bir oyuncak diyebilir. Aldığımız yerin adı neydi? İşte arkadaşlar, e, Çilek Mobilya yerin yakın bir yerden aldık. Hemen uzak, biraz yakınındaydı. Orada Duck da var. Duck'ı almak isteyenler alsın. Bunun özel güçleri vardı. Şöyle kullanılan, takılan şeyler vardı ama ben onları takmak istemedim. Bir sonraki videomuzda onları gösteririz. Görüşürüz. Bye bye.